MasterChef'in 3. haftasında elenen isim bakın kim oldu? Türkiye'yi ağlatan o erken veda. Yaşanan büyük kavga. Somer Şef neden bu kadar sinirlendi? Elemede neler yaşandı? Bakın MasterChef'e bu hafta kim veda etmiş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi yarışmacıların en çok korktuğu gün net bir şekilde eleme günleri. Çünkü MasterChef'te kimin eleneceği genellikle son ana kadar asla belli olmuyor. Yapılan ufak bir hata, unutulan bir kasnak, yemekten çıkan bir yabancı madde bir yarışmacının o anki MasterChef hayatına son verebilir. Ve bu haftaki pota gerçekten çok zorlu. Sezer, Hilal, Ayten derken bence MasterChef'in bu sezonun en zorlu potasını bu hafta izleyeceğiz. Arkadaşım sen bu sezon MasterChef'te hangi yarışmacıyı destekliyorsun? Sence kim şampiyon olmalı? En sevdiğin ve en sevmediğin yarışmacılar kimler? Düşünceni muhakkak yorumlarda belirtmeyi unutma. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'in bu sezonuna sondan 3. olarak elenerek, veda ederek ailesinin yanına dönen yarışmacı bence maalesef ki Bilal olacak. Aslında başarılı bir isim olsa da daha yeni gelmiş olmanın verdiği dezavantajı yaşıyor. Ve orasının bir kurtlar sofrası olduğunu bu hafta net bir şekilde görmüş olduk. Aslında daha potaya girebilecek bir sürü isim varken daha yeni geldiği için Bilal'i direkt elediler. Ve MasterChef'in de cilvesi bu. Bilal bu potaya girdiği zaman ne mutfağı doğru düzgün tanıyabildiği için ne de şeflerin tam olarak ne istediğini anlayamadığı için maalesef ki bu hafta elenen isim olacaktır. Arkadaşım sence Bilal elenmeyi hak etti mi? Sen Bilal'i sevmiş miydin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.